Bir hava unsurunu hava savunma sistemiyle vurmak ile uçakla vurmak arasında önemli bir fark vardır. O fark teşhis ihtiyacıdır. Çünkü savaş koşulları geçerli değil, hava sahanız kapalı değil. Etkin bir saldırı, taarruz koşulları oluşmuş değil. Sivil hayat düzeni hakim. Radarda görülen iz kimliği belirsizdir. Havadaki araç sivil uçak olabilir, kendi dost unsurumuz olabilir ya da teknik arıza yaşayan bir yolcu uçağı olabilir. HSS'den fırlatılan füze "gidip bir bakayım" diyemez, sadece imha eder. F-16 havalanır, hava aracının yanına kadar giderek pilotun gözüyle veya podlarıyla kontrol ve tespitler yaparak teyidi gerçekleştirir. Ayrıca HSS'den fırlatılan bir füze hedefi paramparça eder. Parçaların nereye düşeceğini kestiremezsiniz. F-16 pilotu ise hedefi emniyetli bölgeye kadar kanat kanada takip eder ve en uygun, en boş arazide imha eder. Ya da F-16 hedefi vurmadan önce elektronik harp sistemleriyle İHA'nın kontrolünü kesmeye veya kör etmeye çalışır. Serseri İHA senaryolarında prosedür farklı işler. Bu İHA'lar genellikle küçük ve kompozit malzemeden yapıldığı için radarda bazen kuş sürüsü veya meteorolojik parazit gibi görünürler. Radarda bir görünüp bir kaybolan bir cismin tehdit unsuru olduğu kesinleşene kadar takip edilmesi gerekir. Bu süreçte cisim kara içine girmiş olabilir. İHA'nın saldırı amaçlı değil, bağlantısı koptuğu için muhtemelen Ukrayna sahasından rüzgar ve otopilot etkisiyle dümdüz uçtuğu görünüyor. Saldırı manevrası yapmayan bir aracı meskun mahal üzerinde vurmak, İHA'nın kendisinden daha büyük risk oluşturur. İHA kuzeyden girip güneye doğru süzülürken, Kastamonu veya Çankırı şehir merkezlerine düşmemesi için pilotlar sabırla beklemiştir. Çankırı Elmadağ arasındaki bölge, nüfus yoğunluğunun az olduğu geniş ve boş bozkır arazisidir. Uçaklar İHA'yı yerleşim yerinden çıkana kadar izlemiş, boş tarlaları gördükleri anda vurmuşlardır. Eğer sistem sınırda ne olduğunu anlamadan ateşleseydi ve o sırada orada sivil bir unsur olsaydı veya vurulan aracın enkazı Kastamonu şehir merkezine düşseydi, çok daha büyük bir felaket konuşuyor olurduk. F-16'lar teşhis et, güvenli bölgeye kadar eşlik et, kimse zarar görmeyecek şekilde düşür prosedürünü uygulamıştır.